Merhabalar. Bugün sizlerle fırında sütlaç yapıyoruz. Tam kıvamında bir ölçü, çok fazla içinde pirinç tanesi olmayan ve çok koyu kıvamlı sevmeyenler için ideal bir tarif. Hemen yapımına şu şekilde başlayalım. Öncelikle şöyle yarım su bardağı pirincim var ve 2 bardak suyum var. Ben önceden şöyle yarım bardak pirincimi yıkamıştım. Hemen tencereme şu şekilde aldım. Üzerine 2 bardak su ilave ediyorum. İlk önce bunları haşlamayla başlayacağız. Ocağa alıp suyunu çekene kadar, yani pirinç tanelerinin şiştiğini gördüğünüzde diğer işleme geçeceğiz. Pirincimiz haşlandı. Ocaktan aldık. Şu şekilde suyunu çekmiş gördüğünüz gibi. Şimdi diğer malzemelere geçelim. 1 litre sütümüz var. 1 su bardağı şeker. Çok şeker seviyorsanız 1,5 su bardağı da kullanabilirsiniz. Şöyle bir paket vanilya, bir tane yumurta sarısı, 2 kaşık tepeleme mısır ya da buğday nişastası, hani kullanabilirsiniz, fark etmez. Mısır nişastası kullanacağım ben. Şimdi böyle pirincimin üzerine hemen şöyle 1 litre sütümü alıyorum. Evet, hepsini aktardıktan sonra şekerimi şu şekilde ilave ediyorum. Ve vanilyamı. Şimdi bu şekilde biraz daha ocakta kaynatacağız. Ocağa aldık. Tam kaynamadan mısır nişastasını da ekleyeceğim ama şu an birazcık kaynama aşamasına gelmesi lazım. Şöyle karıştırıyoruz içindeki şeker de erimesi için.
Bir yandan da ben nişastasını hemen özleyeceğim. Şöyle attığım kadar 2 yemek kaşığı dolusu dedik. Mısır ya da buğday nişastası. Şu şekilde atıyorum. Tenceremde olan sütten şöyle bir kepçe nişastamın üzerine alıyorum. Onu özleyeceğim. Evet, nişastamın üzerine şöyle gezdiriyorum. Bununla özleyeceğiz şimdi. Bu şekilde özleştiriyoruz. Bu işlemi topaklanmasın diye yapıyoruz. Yavaş bir şekilde de sütlacımızı buluşturacağız. Ve bir adet yumurta sarımızı da bu aşamada ekliyoruz. Nişastamızla birlikte karıştırıp sütlacımızın içine aktaracağız. Güzelce çırpalım arkadaşlar. Şu an kaynamaya yakın ama kaynamadan benmari usulü içinden aldığımız o sıcaklıkla nişastamızı ve yumurtamızı aynı ısıya dengelesin diye benmari usulü yaptık. Şimdi yavaş yavaş aktaracağız. Dediğim gibi kaynamadan yapıyoruz bu işlemi. Nişastasıyla karıştırarak buluşturduk. Şimdi kaynayana kadar bekliyoruz karıştırarak. Kaynamaya başladı. 1-2 dakika bu şekilde karıştırarak kaynattıktan sonra güveçlerimizi eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Yani fırına girebilecek ısıya dayanıklı herhangi bir kase. Güveçlerimi bu şekilde hazırladım. Şimdi eşit bir şekilde sütlacımdan paylaştıracağım. Siz de ısıya dayanıklı herhangi bir kase, kap tercih edebilirsiniz. Şu şekilde karıştırarak eşit bir şekilde paylaştırıyorum. Bu şekilde güveçlerimi paylaştırdım sütlacımızı ve tepsimizi aldım. Şöyle yarısına gelecek kadar su doldurdum arkadaşlar. Üzerlerine şöyle pudra şekeri serpiyoruz birazcık. Şöyle. Bu kızarması için. Yumurta da kızartacak ama bu daha eşit, daha parlak bir görüntüsü olacak. Hepsine bu şekilde birazcık pudra şekeri serpiyorsunuz. 200 derecelik ısıtılmış fırına gidiyoruz. Evet, güveçlerimi tepsime aldım. Yarısına kadar su doldurdum. Güveçlerimin yarısı hizasına gelecek şekilde ve üzerlerine daha parlak durması için birazcık pudra şekeri serpiyoruz. Şimdi fırına. Üzerleri kızarana kadar fırında pişecek. Sütlaçlarımız kızardı. Şu şekilde göstereyim.
Şimdi de sunumunu birlikte yapalım. Tabii ki olmazsa olmaz fındığımız. Fındıkla sütlacı ben çok yakıştırıyorum. Tarçınla seven de var. Ya da toz fıstık, Antep fıstığıyla. Hepsiyle yakışıyor bence. Şöyle bol bol fındıkla. En lezzetli hali bence. Şu şekilde yeterli. Evet. Lezzet testine geçelim. Kıvamı muhteşem dediğim gibi. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Hazır Ramazan'da yaklaşıyorken tabii ki herkesin seçeceği sütlü tatlılardan birisidir. Hepinize afiyet olsun.